Merhaba arkadaşlar. Yolda arkadaşım Kiraz'a rast geldim. Çoktan beri görmemiştim. Özlemişim.
Ha, sağ olsun.
Vallahi çok özlemişim kız seni.
Ay canım benim, ben de özledim.
O da pazardan geliyor. Evet arkadaşlar, böyle elleri dolu dolu.
Ya sağ ol.
Evet. Dedim <laughs> Böyle çekeyim de atıvereyim dedim.
Senin güzelliğin bacım. Ya.
Bugünlerimizde görecek günler varmış, değil mi?
Tabii ki.
Neyse, bir gün geleyim de sen bana şiir oku, tamam mı?
Okurum. Gel şimdi okuyayım. Sonra gel. Ne zaman istersen.
Başka zaman inşallah, inşallah.
Her zaman kapım açık bacım.
Tamam Canım benim.
Tamam.
Tamam.
Hadi öpüyorum.
Bir Gülsüm'üne, geçen Gülsüm'üne oturmuşsunuz.
Hı hı, oturduk.
He, sevindim.
Evet.
He, iyi yapmışsınız.
Halen seni andık dedim. Dur bir arayayım, o arada seni Buradan da arkadaşların hepsine selamlar, saygılar.
İyi yapmışsın, çok iyi yapmışsın.
Hepsini ayrı ayrı öpüyoruz.
Evet, herkes sana Kiraz Ana diyor maşallah.
Ay yerim sen, o senin güzelliğin.
Vallahi tatlım benim.
Canım benim.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi.
Hadi.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Böyle hem yolda yürüyorum hem de çekimimi yapıyorum. Ay şurada çok güzel çiçekler varmış, evet. Şunları, şu güzellikleri çekmem lazım, evet. Çiçekleri görüyorsunuz. Güller. Ay çok güzel yeşillik. Dedim böyle hem çekeyim hem gideyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşımı gördüm, onu yolcu ettim. İlla gidelim dedi. Ben de gitmek istemedim. Aslında iyi bir arkadaş da şimdi zamanım yok. İşim var. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana abone olun. Görüşürüz arkadaşlar.